Hocam tabii şöyle bir şey var, şöyle bir algı var e-ticarette ve e-ihracatta. Hatta dijitalden para kazanmak isteyen insanlardan. Hani girişi şöyle uyarı gibi yapalım, bir iki tane de istatistik verelim.
Evet.
Türkiye'de yetmiş bin kişi geçimini dijital kazan, dijitalden kazandıkları paralarla yetmiş bin kişi.
yetmiş bin kişi.
He, bu yedi yüz bin kişi olabilir, bu yedi milyon kişi olabilir. Bu yedi milyon kişi olursa bu bir think tank, düşünce kuruluşu ürünü, e, bunun sonucu bir rapor. yedi milyon kişi bu işi yaparsa, beş milyon kişi bu işi yaparsa bizim yan gelip yatmamız lazım. Çünkü o zaman çok zengin oluyor Türkiye.
Tam da insanlar şunu soruyor. Evet, aslında herkes dijital alandan para kazanmak istiyor. Doğru. Gerçekten de dünyanın gidişatına baktığınız zaman, yeni para kazanma sistemine baktığınız zaman bu bir zorunluluk. Yani artık dükkanların bir müddet sonra hani kıymeti kalmayacak. Dolayısıyla online satış her geçen gün daha önemli hale geliyor. Ama insanlar bunu nasıl yapacak? Önemli olan işte uzmanlar bu konuda devreye giriyor. Sizin gibi uzmanlar bu konuda insanlara yol gösteriyor. Şimdi insanlar öncelikle bu işe nasıl bakmalıdır? Yani nereden başlamalıdır? Buradan başlayalım isterseniz.
Dünyada aslında bundan otuz sene önce yüz tane dünyanın en büyük şirketinin sadece iki tanesi dijitaldi. Şu anda günümüzde baktığımız zaman dünyadaki yüz büyük şirketin doksan iki tanesi dijital şirket. Hocam şöyle de bir veri vereyim. Bundan otuz sene önce işlerin yüzde yüzü fiziksel doğal olarak yapılıyordu. Şu anda dünyadaki işlerin yüzde otuz biri online'da yapılıyor. yüzde altmış dokuzu dijitalde yapılıyor. yüzde altmış dokuzu fiziksel olarak yapılıyor. yüzde otuz biri dijital olarak yapılıyor.
Yani gerçekten de şöyle. Şimdi e, bir kişinin işletmesi var. Orta ölçekli KOBİ diyorlar değil mi onlara?
Evet.
Şimdi bu diyor ki ben tamam dükkanım var ama ben bunu e, işte online e, satış yapmak istiyorum ya da ihracat yapmak istiyorum, e-ihracat yapmak istiyorum ya da evde oturuyor. Şimdi sadece dükkan olanlar değil, değil mi? Yani evde oturuyor. Ev hanımı mesela bu işi yapabilir mi? E-ihracat ya da online üzerinden dijital para kazanabilir mi?
Hocam yapıyor desem şaşırır mısın? Yapıyor. Şu anda ev kadınları veya atanamayan öğretmenler, halihazırda bir yerde çalışan insanlar, bunların çoğu zaten uluslararası ticaret yaparak, online'dan bir şekilde içerik üreterek veya farklı şeyler yaparak online'dan para şu anda kazanıyorlar.
Kazanıyorlar. Dijital mecralardan para kazanıyorlar. Peki sizin burada mesela özellikle e-ihracat platformu kurdunuz. Yani bu konuda dijital konusunda Türkiye'de ilk olarak gerçekten önemli dijital platformlar oluşturuyorsunuz. Ya da e-ihracat konusunda gerçekten Türkiye'de e, çok önemli bir konumdasınız.
Şimdi bunu bu işe başlarken mesela ileriyi görerek mi yoksa siz zorunlu zorunluluk mu hissettiniz? Mesela sizi e-ihracata iten ya da bu alana, dijital alana iten e, motiva- motivasyon ne oldu mesela?
Hocam şöyle bir şey oldu aslında. Bizim geçmişimiz hep ihracat. İşte hep Osman Bey, Laleli, Merter, hazır giyim konfeksiyonu ve bunun ihracatı alanında çalıştık hep. Ve orada bir daralmayı hissettik ve online'daki çıkışı hissettik. İlk çıkışımız iki bin on iki bin on bir senesinde Trendyol'da hazır giyim sattık ve o dönemde elimizde olan seksen küsur bin parça stok malı yedi sekiz ay içerisinde iyi bir rakamla elden çıkardık. Bu bize ciddi bir cesaret verdi. Yeni yeni ürünler orada ürettik, sattık ama dedik ki biz ihracatçıyız. Biz bu işi ihraç etmeliyiz. Yurt dışındaki pazar yerlerinde bunu satmalıyız. Dünyanın en iyi pazar yeri Amazon. Orada satmaya başladık. Daha sonra da insanlar tabii devamlı sormaya başladı. Bunu nasıl yapıyorsun? Biz dedik ki bir e-ihracat Türkiye adında bir birlik kuralım, bir platform kuralım. Bu platformla insanlara ışık olalım. İnsanlar devamlı soruyor, ben nasıl yapacağım? Biz de diyoruz ki kardeşim bizim akademimiz var, bizim dış ticaret şirketimiz var, bizim farklı farklı metotlarımız var. Gel E-İhracat Türkiye bünyesinde ücretsiz olarak bila bedel bunu bunlardan yararlan.
Güzel bir noktaya geldiniz. O da şu. Şimdi e, bizim de YouTube kanalımızdan işte bu mecradan para kazanılıyor biliyorsunuz. Ama tabii ki ben hemen para kazanmak istiyorum diyen birçok insan var. Bu böyle olmuyor değil mi? Yani bunun bir eğitim süreci oluyor. Yani ya da işte bu işin bir hani tabiri caizse raconu var. Yani öyle hadi ben girdim buraya para kazanayım diye bir şey var mı? Yoksa siz eğitimden bahsettiniz. Mesela o ciddi eğitimler de veriyorsunuz değil mi? Mesela o, o süreç nasıl oluyor?
Tabii yani şimdi mesela örnek veriyorum, bizim Mert Tanciğer YouTube kanalında birçok benim doğal olarak eğitim var. Onların hepsi ücretsiz, girip bakabilirler. Ama bir de grup eğitimlerimiz var, yaz kamplarımız var. Birebir verdiğimiz eğitimler var. Özellikle benim YouTube kanalıma baksınlar. Bizim web sitemize baksınlar, e ihracat türkiye nokta com. Orada kişilerin bizimle alakalı, öğrencilerimizin bizimle alakalı neler söylediğine bir baksınlar. Şimdi tabii ki sıfır parayla gireyim, çok para kazanayım, böyle bir şey yok. Ben günde bir iki saat çalışayım, çok para kazanayım, bunların hepsi yalan hocam. Bu iş ek bir iş değil, bu iş tek bir iş. Bu işe ilk önce öğrenmeyle başlamak zorundasın. Yani benim elimde çok para var, e-ihracata gireyim, o parayı şu rakama evireyim. Böyle bir şey yok. İlk önce öğreneceksin, ondan sonra planlamanı yapacaksın.
Bu işin bir lisesi, üniversitesi ve uzmanlık tecrübe sahibi olma bölümü var. Bu işte çok para kazanma metodu var. Bu işte çok para var. Evet, ama ilk önce bu işi iyice anlayıp, öğrenip ondan sonra paranı riske etmek zorundasın.
Ama bütün işlerde zaten öyle. Bu daha hassas bir konu esasında. Yani hani dünyayı tanımak isteyen, gerçekten uyurken para kazanmak isteyen e bunun da kurallarının olduğunu bilir artık. Yani yoksa hani dediğim gibi ben karar verdim bu konuda ya da bu mecrada da para kazanacağım. Ama bunun bir kuralı var. Dediğiniz gibi bir lisesi var, bir üniversitesi var, yüksek lisansı var. Onu da siz diyorsunuz ki zaten YouTube kanalımda bunlar ücretsiz. Ben bu konularla ilgili zaten açıklamalar yapıyorum. Ama bir de tabii yaz kampları var. O önemli. Yani e, insanlar buraya geldiğinde mesela ne öğreniyor? Mesela ne veriyorsunuz? Hangi dersler veriliyor? Nasıl para kazanacağını mı öğretiyorsunuz? Yani balık tutmayı öğretiyorsunuz değil mi burada bir, bir yerde?
Hocam balık tutmayı öğretmiyoruz, balığı birlikte tutuyoruz.
Birlikte tutuyorsunuz. Bu enteresan.
Bunun, bunun başka yolu yok. Mesela ben de birçok eğitimi izledim, takip ettim. Daha önce yurt dışından eğitimler aldım bununla alakalı ve hep bir eksikliği fark ettim. Birlikte balık tutmuyorlar. Balık tutmayı öğretiyorlar. Biz öğretmiyoruz. Biz birlikte yapıyoruz. Masa üstüne hazır bir şekilde kişiye teslim ediyoruz ve ilk satışını beraber yapıyoruz. İlk satışını beraber yapmadığımız zaman onu akademiden çıkartıyoruz. Parasını da veriyoruz, verdiği paraları. O şekilde akademiden çıkartıyoruz. Yani bizim E-ihracat Türkiye Akademisi'nde olması için kişinin bizim dediğimiz her şeyi yapmalı ve satışı birlikte almalıyız. Yani ben sana anlatıyorum, sen git yap. Bu metot dünyada bitti artık.
Süresi var mı bu şeyin? Eğitimin süresi var mı? Ya da birlikteliğin süresi var mı?
Bizim her eğitimimiz beş altı hafta sürüyor. Eğer birebir eğitim aldıysa kişi on beş yirmi saat sürüyor. Ama beşinci altıncı saatinde artık satışını yapmış oluyor.